Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün trambolinde en güzel hareket yapma yarışması yapacağız.
Bağır.
O zaman başlayalım hadi.
Arkadaşlar puan hareket yapıp trambolinde puan vereceğiz. Mental de yanımızda.
Taş makas. Ben 1-1 olayım ya.
Fark etmez ben.
Ben 3 olayım, ben 3 olayım. 3 3.
Ya ben üçüm hadi.
Ben 3'üm ben.
Şöyle tramboli göstereyim size.
Ben 2'yim o zaman. Ben 2'yim.
Ya ne olsun oğlum, ben üçüm.
Ya ben 2.
Evet şu altında kablo var. Şöyle tramboli göstereyim size. Şöyle bayağı büyük.
Ben 2'yim, ben Mehmet Ali 1.
Tamam ben üçüm o zaman.
Tamam düşerse ya alıştırma düşüyorum.
Ben
Zıp salın ya.
Nazar ne?
Şunlar biraz. Ya ben biraz.
Hadi.
Ya böyle olmaz. Zıp salın.
Güneş geliyor güneş.
Ya çıksana.
Ha. Sesli konuş ha.
Hiç anlamıyorsun ya.
Duyulmuyor. Evet. Hele hele. Şöyle bir de.
Ben başlıyorum.
Dur daha değil. Daha hazır değilim dur. Başla.
Zıplama ama ayağa kalktım. Şöyle yaptım. Şöyle okulu kalktım ama.
Metal kaç puan veriyorsun? Dur.
Ama ben direkt ayağa
10
Kamera.
kalktım.
üzerinden mi?
Kamera.
10 üzerinden mi?
Ya istediğin kadar seçebilirsin.
Direkt ayağa kalktım.
Ya sus abi.
50.
50.
Oha iyi bak. Bak direkt ayağa kalktım ben.
Ben özel 49.
İyi. Şimdi kim?
Ben sonuncu olayım ya.
Aa Fatih hoş geldin. Video çekiyoruz biz. Trambolinde hareket yap, hareket çek. Yani trambolinde hareket yapıp puan verme. Gel gel.
Ben bu
Mehmet Ali'nin.
Mehmet Ali.
Hayırlı olsun.
Gel hadi gel. Var biz seni 3 saat bekledik. Servisten geliyor musun diye sonra vazgeçtik. Gel. Hadi sıra Mehmet Ali'de. Mehmet Ali başla.
Ben sonuncu oldum.
Çok Fatih gelsin. Ansızın ortada. Fatih bekle. Ben kalktım. Kalktım. Direkt ayağa kalktım. Kaç puan veriyorsun? Mehmet Ali 50, ben 49 verdim. Kalktım direkt ayağa kalktım. İlk ayağa kalktım.
Bir daha göster, bir daha göster hadi.
Tamam. Yapabilecek miyim ki?
Ya hadi abi hadi ses çıkarma fazla. Hadi.
Ah.
Kaç Fatih?
Ya!
He?
64.
64 veriyor Fatih.
Oh.
Fatih 64. Şimdi sıra...
Ah.
Ya sus abi ya.
Ayağım
Fatih sen 4'sün o zaman. Metal 2 ben 3'üm.
Sen dördüncüsün.
Metal...
Hangi hareket ediyorsun? Bana
Fatih girme girme.
Niye?
tutayım ver.
Yani şey. Ha sıra Metal'de. Sen yap Metal'i.
Ben sonuncu olayım.
Hayır sen şimdi.
Ya ben tutayım ver.
Hayır öğrenme.
Ben tutayım o zaman gel.
Ha yok ya ben yapmayacağım.
Oynamayacak mısın? Tamam oynamayacaksın yani.
Ha ben burada oturuyorum.
Video yapıyorum o zaman. Arkadaşlar Fatih videoda o.
Olmuyor.
Hayır Fatih oynamayacak. Kesin. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Yap. Yap yap.
Nasıl?
Lan var ya dikkati bile dağılmıyor.
Kaç puan? Kaç puan?
1.
78. Mehmet Ali 78, Fatih
31.
31, yazıklar olsun sen.
152.
152 iyi.
Oha lan.
Sıra Timur'da. Ver bakayım.
Ha Mehmet Ali.
Hayır ben sonuncuyum ya. Fatih oynamıyorsun sen de.
He. Hayır sen sonuncusun. Fatih oynamıyor.
Ben yaparım. Sıra Mehmet Ali'de. Herkes yapabilecek ya.
Yaparsın.
Ben yaparım.
Biz seni yollarımını seni bekliyoruz gel diye. Ondan sonra biz vazgeçtik.
Ben 40 veriyorum.
Ben de 82.
80. 80.
Evet. Ben 40 verdim. Timur 80 verdi. Fatih?
82.
Fatih 82 verdi. Tamam iyi.
Al.
Standart olmadı ama.
Esra sen de.
Sıra ben.
Tamam. He, ben mi?
Ben de kamera ben oynamam. Bak Mehmet Ali. Bu yüksek puan var bak ben sana veriyorum.
Hadi kenara, herkes kenara. Hadi.
Ne yapsam ya?
İstediğini yap.
Bize hadi mı?
Bak. İşte.
O ne ya?
Aa, yapamadım ya.
Ya oğlum var ya hiç dikkat dağılmıyor ya.
Ya tamam iyi iyi. Ben 81 veriyorum.
Ben 83.
Aferin.
Mehmet'e 83 sen.
131.
Fatih 131 veriyor. Evet. Abi biraz şöyle havadan atmayın.
Ver bende. Ben.
Ben de mi?
Evet. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne var bunun tehlikeli. Tehlike makine oldu ben de.
Kaç?
200.
Ha iyi sen. 350. Ha iyi sen. 3500.
500.
Ya tekrar sen söyle.
200.
Timur 200 verdi sen. 370. Tamam. Mehmet'e 370 sen.
3500.
Adamsın be. 300, 370.
3500 yani. Aslında hiç anlayamadım ama neyse.
Hayır sen Mehmet Ali. Bir dakika ben size geçeyim. Oğlum yapmayın. Bir dakika ya bir dakika. Bir dakika.
Bakıyor bir dakika. Tamam bir dakika.
Ay ay.
Oldu bir dakikan doldu.
Hayır bir dakika öyle değil. Bir dakika.
5 5 5 5 5 8 8 8 8 12 12 12 12.
Hadi. Hadi ya. Mehmet Ali. Hadi.
Ben de değil mi? Sen de işte.
Evet.
Mehmet Ali. Mehmet Ali geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Ha bitti mi? Bitti sen yapma.
Hayır, hayır. Döndür lan döndür şuna bak.
Tamam bitti mi?
Niye döndürürsün?
Ben 50 diyorum.
Ben 3852 diyorum.
Dur ben dur bitti.
Uydurmayın abi, uydurmayın.
Ben 50 veriyorum sen. Sen
52.
52 sen 90.
90.
Evet.
Ben de.
Sıra bende mi? Ben de mi?
Ben de.
Timur.
Mükemmel bir değişik.
Dur.
Hadi o zaman.
Dur. Evet arkadaşlar. Timur böyle pozisyon veriyor.
Başlıyorum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Sizin için her şeyi çekiyoruz.
Ben zıplat çıkın.
Lütfen kanalımıza abone olun. Bir de beğenin.
Bak.
Sizler için her şeyi çekiyoruz.
Beni zıplatın çıkın. Beni zıplatın çıkın. Zıplatın mı?
Evet. Dediğim gibi kanalımıza abone olun. Her şeyi çekiyoruz.
Vallahi ben her gün evde.
Fatih ne abartı kere yapıyor.
Sıra kimde?
Zıplatın öyle yapacağım. Zıplatın. Olsun çıkın. Dur.
Doğru.
Ay.
İyi böyle.
Abi motor sürüyorum ben. Motorcu olmuşum.
Ne yapsam ya, ne yapsam?
Hadi ya.
Nasıl?
Ya Mete dur. Ben 31 veriyorum. Sen?
Hadi oradan.
578.
Ben Mete 578 sen?
Ben motorcu oldum, geziyorum abi.
Tamam o motorcu. Tamam hadi.
Motor. Ya 31.
Ben de elmas.
Yazıklar olsun sana.
Dur.
Ben de elmas.
Bir şey diyeceğim. Dur. Daha değil. Ya bir şey diyeceğim. Durun artık ya.
Duralım artık ya, doğru diyor.
Ya bak. Otur be. Şimdi arkadaşlar Mete ile Fatih ile yaptık yapmadım yapalım bir de, tamam mı?
Tamam.
Mesela Fatih sen yaptık yapmadım mı öğretirsen mesela sen
O zaman başka video olsun.
mesela bak şöyle hayır bu videosu bak mesela yaptım yapmadım mesela bak dur.
Bu videoyu kapatalım.
Ver bana kamerayı.
Sen hiç ya dur ya dur abi
Ben hiçbir şey yapmamışım.
Ver.
bak Timur bana örnek verdi. Sen hiç tuvaletten tuvalet kağıdı aldın mı?
Vermem.
Ya almadıysan yapmadım diyeceksin.
Lan ben tuvalette aldım, parası bende, ne arası?
Aldıysan hayır. Bak aldıysan yaptım diyeceksin, anladın mı? Timur bana örnek verdi öyle.
Tamam ben. Tamam bak ben para biriktirmem. Bulduğumda eritirim onu.
Tamam.
Bir bay böyle nasıl zengin olacağım, biz biriktiriyoruz valla.
Arkadaşlar sus.
Ben zengin olmayacağım. Baba parası kullanacağım.
Dur dur. Arkadaşlar bir de bizim drone'umuz var. Bir de drone uçurtma şey yapacağız. Bir de ne vardı unuttum ya.
Bir de tavuk olsun bence ya.
Ha bir de şey olsun. Tamam bu kadar. Hadi kim sıra kimde?
Bana 31 vermişsin, yazıklar olsun sana. Bana pahalı kupon vermiştin.
382 verdim sana.
Arkadaşlar benim şu spor motorum sarı motor
Evet, sıra kimde? Sıra kimde? Videoyu bozmayın.
lastik olduğunda onları vereceğiz.
Videoyu bozmayın.
Motor geçti.
Ne gel
Ya tamam sus artık.
Ver ver ver.
Video sonuna gel bence ya.
Ha?
Video sonuna gelelim.
Oha, 9 dakika.
Evet.
Kaç dakika olacak?
Ha dur normal bu sayı dur. Kaç? Kaç kaç? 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 Tamam bu göz. Sen kaç?
5889.
Adam be. Sen?
Lan öyle bir sayı var mı?
321. 321.
Biz yokuz o sayı.
Sıra kimde?
Senin bisikletini kullanacağım ben o.
Bitti. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Sizin için video çekiyoruz. Görüşmek üzere.
Kullanamıyorsun.
Bu video sizin için çekiyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Abone olun, like atın. Bu video sizin için çekiyoruz.
Görüşürüz.
Çıkın
Görüşürüz.
Aslında bitirelim ben. Yanımda keşke tepkiyin olsaydı böyle.
Ne?
Yanımda keşke tepkiyin olsaydı.
Hepsini alın.
Keşke.